Evet, Boğazlayan Pazarı'ndan böyle diyeceğim, izlemeye devam edin. Dediğim gibi kesim fiyatlarımız 480, 400 bin lirayı niye kesiyorlar? Siz bunu izleye durun, ben ikinci videoyu yapacağım. Seviliyorsunuz, takipte kalın. Ve Boğazlayan Pazarı saatimiz 3.30 oldu.
Gel ya Devrim abi çek ya.
Kapıda karşılıyorlar vallahi geleni gideni. Seviliyorsun abim.
Ben mi?
Konuş.
Verirsen abi. Vallahi.
Tamam bir getirelim, ben bir şey diyeceğim. Tut da tut da 52 bin lira iki tarafı.
Kaç hayvan abim?
5,5 oğlak alıyorlar.
Oğla alana da bunu hediye veriyor. Çek abi. Çek bunu hediye veriyor. Kaç para?
Devrim sırası değil onların. Günden farklı.
Seviliyorsun abim.
Ben de seni. Görüşmek üzere.
Ne diyoruz baba bunlara? Karınları dolu mu abim? Evet, hayvanlarımız gebeymiş. 15'er bin lira isteniyor. Pazarın tatlı olsun abim. Evet, oğlaklarımız yükleniyor. 8700 lira. Alana satana hayırlı olsun. Baba hayırlı olsun.
Yine bu mal verirse Şenol Yozgat verir ha.
Sen gene buradasın. Geçenki videoyu çekmemişsin. Hani sen Almanya'ya gidip paraları yiyeceydin.
Ya bu son malı bitireceğim, Almanya'ya gidiyor.
Ana bizim oğlan. Ne örüyorsun la? Benim motoru satamadın hala.
Giderim abi, ne yaptın?
Bunları mı getirdik?
Ha, bunlar bizim değil.
Geçiler?
Bunlar da değil.
Ne?
Toplamaya geldik bu saatte.
Almaya geldik. Seviliyorsunuz ağam.
Hadi.
Vallahi şimdi Şuradan hizaya gidelim. Doğru. Gözü kesme.
Gıdı gıdı dayı.
Kaç olacağı da abim olmadı?
135 şunları. Bunları pazarlık vardı. Çocuğu çek ya gıdı gıdı dayı.
Bunları ne diyoruz?
Bunlara 155 diyorum abi.
Ali sen misin lan? Göremedim Ali lan. 155 diyorsun, 70. 7,5.
7'şer buçuk aynen.
Gıdı gıdı dayı. Çocuğu çek ya.
Yeni fenomen moda.
Yeni veremem bu çocuğu çek.
Ne diyor Tosun'a, ne diyor?
Düve bunlar dayı la.
Düve mi, ne diyorsun?
Bunlara 95'er diyorum daha artı.
Değerse 95'er bin lira isteniyor. Bir telefon numarası alalım amcam.
535 106 01 34.
Evet. Bir daha.
535 106 01 34.
106 01 34. Evet, yol arkadaşım İbrahim. Abim uğurlar olsun. Beraber geldik. Sivas'tan geldiler. İbrahim Çayran'dan tabi. Pazarınız bereketli olsun abi.
Teşekkür ederim kardeş. Allah razı olsun.
Çölde kalsak bulamadım.
Ne diyoruz amca bunlara? Amcam bunlara ne diyoruz?
Abi nereden?
Ne diyoruz?
İkisine 255 diyorum, şunu sattım abi.
Kaça verdin?
221.
Şuna ne diyorsun abi?
Canlı da 800 kilo gelir mi bu?
Fazla.
800 kilodan fazlaymış canlıda. Ne geldi? Tarttın mı?
Yok, tartma yok da fazla gelir yani.
800'den fazla gelir diyorsun.
Evet.
Kaça verdin bunu? 220. 221'i de var. Pazarın bereketli olsun. Bunlara da ne istiyordun?
Buyur.
İkisine ne istiyorsun?
255.
250. Karınları dolu?
Boş.
Boş.
Birinde süt, birinde kısır beslemek.
Pazarın tatlı olsun hoca.
Görüşürüz kılıklı dayım. Seni seviyorum.
Yakışıklım ne diyoruz buna?
Bunlar 58 istiyor.
Ne diyorsun?
58.
58 bin liraya erkek danamız. Pazarın tatlı olsun yakışıklım.
Seni çok met ediyorum ben. Seni çok seviyoruz ha.
İşin gücün rast gelsin abi.
Muhtardan seni özellikle bak. Bizim muhtarımız seni özellikle de.
Seviliyorsunuz abi.
Ben de şey sonunda vermedim, sen yapınca hayırlaştım.
Evet, Cemil burada gene pazarlık yapıyor.
Bak şunları çek, dördünü verdim.
Dördünü verdin.
Aynen. Yok vallahi gitti. Başkası fazla verdi, sen yaptın, niye sesini çıkarmadın?
Şunlar değil mi Cemil?
Evet, Cemil bunları vermiş. Kaça gitti? Kaça bunlar? Cemil kaça gitti?
Dur da yap. Gel de çek adamlar.
Evet, 4 tanesi 84'er bin liraya, alana satana hayırlı olsun. Sen de bereketini gör Cemil.
Teşekkür ederim abi.
Bu alemin kralı sensin olsa da. Cemil bir telefon alalım.
0507.
Evet.
024.
Evet.
32 82. Şu adamı da çek, hayırlaştırsın. Şuna hayırlı uğurlu olsun.
Sen de bereketini gör amcam.
O da Sinan Muhtar değerli abimiz ha.
Önemli değil. Kaç tane istiyorlarsa ayarlarım.
Pazarın tatlı olsun abi.
35 602 66 23.
Evet. Pazarın tatlı olsun muhtarım. Pazarın bereketli olsun hocam. Ne diyoruz buna?
Buna 110 istiyor abi.
110. Karnı boş.
Boş abi.
Pazarın bereketli olsun abi. Evet, burada da bir tane düvemiz var. Ne diyoruz abi?
85 diyorum abi.
85 diyorsun. Pazarın bereketli olsun abi. 85 bin lira isteniyor. Sen ne istiyorsun abi bunda?
40.
Pazarın tatlı olsun. Evet, maşallah üstüne tosunlarımız var. Ne istiyoruz hocam bunlara?
Bunlara 140 abi.
140 bin lira isteniyor. Pazarın bereketli olsun hocam. Bir telefon alalım. Telefon numarası.
538 637 27 48.
Pazarın bereketli olsun abi. Seviliyorsun yakışıklı.
Çek çek çek.
Evet. Alparslan, Fırıncı Alparslan burada. Civan abim burada. Civan abim. Seviliyorsun abim. Bu alemin kralı.
Cuma abi niye demiyor lan?
He?
Pazarın ağası lan adam lan.
Pazarın ağası Alparslan'dan Civan abi.
Lan bu Onlar alıcısı.
Türkiye'nin her yerinde. Ben yeni görüyorum bu abimi.
Ama
Vallahi yeni görüyorum.
Cuma, tekkeli Cuma diller namına.
Tekkeli Cuma abim. Evet. Merhaba abim, memnun oldum. Ne satıyoruz abi, ne alıyoruz?
Bu tezgah tüm bunun.
İnek var, dana var, tosun var.
Evet. Buzağlı ineğimiz ne istiyoruz anası danası?
İstiyordu. Pazarlık var.
Evet. Danamıza 155 bin lira isteniyor. Pazarlık buna. Civan'la Alparslan abim 140 bin lira olsun diyorlar. Diretiyorlar bakalım.
Ne? Şu danayı Allah.
Evet. Buzağısıyla beraber bunun fiyatı da 155 bin lira.
Buradaki düvelerimize de 90'ar bin lira isteniyor. 90'ar bin lira isteniyor. Evet, iki tane düvemiz var. Ne diyoruz hocam?
85.
80?
5.
85. Pazarın tatlı olsun. Abim ne diyoruz bu yine? Hamdi abim ne istiyoruz? Hoş gördük. Pazarın tatlı olsun. Kaç?
105.
Buzağısı onun mu? Yok.
Değil. Buzağı onun değil baba. Sağda ineğe 105. 45 diyor. Buzağıya da 45 istiyorlar.
Buzağıya 45, ineğe 105. Sütü bol mu abim? Sütlü mü? Pazarın tatlı olsun abi.
Teşekkür ettik. Sağ ol. Sağ ol, var ol.
Evet, bu da Hamdi abinin. Paçası hakikaten güzelmiş. 130 bin lira da buna istiyor. Yakışıklı bir telefon alalım.
538.
Evet.
357 80 47.
Bir daha söyle.
538 357 80 47.
80 47. Hamdi abinin telefon. Evet, 130 bin lira da buna isteniyor. 105 bin lira buna. 45 bin lira da bu düveye isteniyor. Pazarınız tatlı olsun abi. Kaç oldu yakışıklı?
63.
63 bin liraya ama hayırlı olmuş. Hayırlı olsun abi.
Olmadı olmadı.
Olmadı mı?
Kırılır mı lan? Televizyona çıkıyorlar lan.
Ne istiyorsun yakışıklı?
Hayır göster.
Alıcı bu, alıcı bu.
Alıcı mı? Yakışıklı.
İbrahim Ali, İbrahim. Senin adın ne? Ne? Muhammed de satıyor.
Muhammed ne istiyorsun buna? He?
80.
80 lira istiyorsun. Pazarın tatlı olsun Muhammed.
Abi niye sen vermiyorsun abi 65 lirayı, ben sana diyorum.
Zarar diyor abi.
Allah
Vallahi zarar diyor. Yok yok. Yok yok.
Abi zarar diyor, zarar zarar. Vallahi zarar.
Yok yok yok.
Adam 65 lira diyor.
Yok yok yok.
5 lira diyor lan. Lan yiyelim. Sana neye söz verdik? Ben kardeşler kimseye alamadım.
Ne istiyoruz baba buna?
5.
125.
Hayır, bana 150 dedi. Yani yaşlanınca kafayı bozdu bu. Kafayı bozdu bu yaşlanınca. 150 liraya alıp demedim ben ya.
Paçası güzelmiş hayvanımızın. 125 bin lira isteniyor.
8'e yine aldım. Ben halim.
Çekme Allah'ın da hep bir fazla yaygara oluyor.
3 tane ineğimiz var. Karınları boş herhalde hocam.
Boş boş abi.
Ne diyoruz fiyat?
125.
Pazarın tatlı olsun hocam. Evet hocam, ne diyoruz bunlara?
Bunlara eğerse 135 diyoruz abi. Birer doğum yapmış. İkisi de kurbanlık. Yayılmış, yayılmış, almış.
Pazarın tatlı olsun hocam.
İkram var, pazarlık payımız var.
Evet. 5 tane ineğimiz var. 4 tane ineğe pazarlık var. Kısır. Seviliyorsun yakışıklı. Alemin kralı. Evet. Ahmet Bey pazarlık ediyor bakalım. Ne istiyoruz abi buna?
Bunlar abi 490 diyorum abi.
490.
Evet abi.
Ahmet sen ne veriyorsun?
Bekir kardeşim alıyor kardeşim.
Evet Bekir abi ne veriyorsun?
Ben üçünü alıyorum baba, üçünü. Üç kabayı alıyorum baba.
Üçüne ne diyorsun abim sen?
390 diyorum abi. 380'e bıraktım.
Kaça bıraktın?
380'e bıraktım abi.
Ben de 350 veriyorum kral.
Kaç?
Hacı Ahmet abi kurban oldu. Bize çok biz de satacağız. Vallahi satacağız.
Bu da satacak Ali.
Biz de satacağız. Ali abi kurban oldum. Vallahi. Bak vallahi diyorum kurban oldum ya. Az önce kesim Cemal burada vallahi bak onlar da bıraktı gitti ya. Şimdi kurban oldum şimdi ha Cemal abi. Ben sana diyorum ya. İşte bize bana sordu işte. Yok diyorum.
Evet 3 hayvanımıza pazarlık var.
Ben sana bize satacağız. Ali abi kurban oldum. Vallahi biz de ekmekçiyiz.
Sen Allah için ya.
380 bin lira dendi.
Abi kurban oldum. Onu kurbancıya satarım.
350 bin lira verildi.
Ya ufak alma olmazsa onu da alırım ama ufak bize uymuyor ya.
Abi 80 oldu.
Ya.
80'e veriyorum.
Vallahi Allah vallahi boş.
Müeccine laf bırakmadılar. 380 olur dendi.
Ali nasıl yapalım kardeşim? 70'e mi yapalım?
Evet, kebap salonumuza geldik. Murat abinin yerimize. Hocamız çalışıyor. Abim pazarın tatlı olsun.
Hoş geldin.
Gene yapmışız.
Evet abi.
Cuma günden başlıyoruz satışa.
Evet abi. Saat 3'te başlıyoruz.
Seviliyorsun. Fiyatlarımızı söylersen abim.
Abi çeyrek 110, yarım 230, çorbamız mercimek 100, paçamız 180 lira.
Çayı 10 liraya veriyoruz.
Aynen 10 lira, su 10 lira.
Evet, hocam da çalışıyor.
Evet.
Pazarın tatlı olsun abim.
Olasın, teşekkür ederim.
Bu hafta bile bir nebze olsun kalabalık. Geçen haftaya nazara.
Her hafta daha da güzelleşecek inşallah.
İnşallah. Pazarın tatlı olsun abi.
Bir tane paça.
Babacığım afiyet olsun.
Sağ ol, işin rast gelsin. Kırıklı sen de hoş gelmişsin kardeş.
Hoş gördük abim, kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun. Gördüm.
İyilik abim, dolanıyoruz. Pazar nasıl bu hafta geçen haftaya göre biraz canlı gibi.
Biraz canlılık var he. Geçen haftaya göre biraz canlılık var.
Hayırlısı abim.
Hayırlısı Allah.
Pazarın tatlı olsun abim.
İşin rast gelsin.
Gıdıklıdayım, saygılar.
Ne diyoruz akbaşlara?
75 diyorum abi.
Erkek ikisi de.
Erkek erkek ikisi de.
6'şer aylığın üstünde herhalde. 6'şer aylık veya.
Hemen hemen.
Pazarın tatlı olsun hocam.
Sağ olasın hocam.
Evet kankam 140'a yaptı. Yeğenin malını arabuluculuk yaptı diyeceğim. 155 isteniyordu iki tane erkeğimize. 140 bin liraya oldu. Alan satan ayrını görsün. Ve Orta Balkanların en büyük simsarı diyeceğim.
Öyle kardeş. Hayırlı uğurlu olsun. Çek.
Orta Balkanların en büyük simsarı.
Aynen kardeşim, aynen öyle. İyi de işte piyasa yok ya.
Evet, kesin fiyatlarını söylemiştin.
400 inek, 470 tosun.
480'i de kesiyorlarmış.
Kesiyorlar, düştü, çekti, bayağı çekti.
Hayırlısı abim. Pazarınız tatlı olsun.
Sağ ol kardeşim.
Kaçar oldu baba? Kaçar oldu? Kaçar oldu abim?
410 abi.
Kaç hayvan?
25.
Kaçara geliyor?
16.400'e.
Karınları dolu. 16.400 TL'ye geliyormuş. Hayvanlar alındı. Alana satana hayırlı olsun. Evet, bu da Orta Balkanların en büyük adakçısı. Evet, kebabımız gene yapılmış. Geçen hafta güzel izlendi videomuz.
Oradan kırmızı biber yok mu arkadaşlar?
Çorbamız da var. Pazarın tatlı olsun abim.
Allah razı olsun.
İşin gücün rast gelsin Uğur abim, afiyet olsun.